Bugün sizlere çok eğlenceli bir çocuk tiyatrosu sunacağız. Gösterimizin adı Gökkuşağı Balığı. İçinde rengarenk karakterler, şarkılar ve danslarla dolu eğlenceli maceralarımız var. Biz bu oyunu arkadaşlarımızla canlandırırken çok eğlendik. Umarım sizler de bizleri izlerken beğenirsiniz. Şimdi gösterimiz başlıyor. İyi seyirler dileriz.
Oyunumuz başlıyor. Lütfen cep telefonlarınızı ve çağrı cihazlarınızı kapatınız. Oyun boyunca fotoğraf ve film kamerası kullanmayınız. İyi seyirler dileriz.
Hava çok fırtınalı ve rüzgarlı, gemimiz bir sağa bir sola sallandı. Tayfa yelkenleri kapattı, kaptan bize bağırdı. Yat! Haydi yol alalım gel, okyanus bizi bekler. Haydi yol alalım gel, biz denizciler. Haydi yol alalım gel, okyanus bizi bekler. Haydi yol alalım gel, biz denizciler. Bir ay yelkenlerimizi açarız, şişirip tüm dalgaları aşarız. Rüzgar kesilince durmayız, küreklere asılırız. Çek! Haydi yol alalım gel, okyanus bizi bekler. Haydi yol alalım gel, biz denizciler. Haydi yol alalım gel, okyanus bizi bekler. Haydi yol alalım gel, biz denizciler. Hava çok fırtınalı ve rüzgarlı, gemimiz bir sağa bir sola sallandı. Tayfa yelkenleri kapattı, kaptan bize bağırdı. Yat! Haydi yol alalım gel, okyanus bizi bekler. Haydi yol alalım gel, biz denizciler. Haydi yol alalım gel, okyanus bizi bekler. Haydi yol alalım gel, biz denizciler. Bir ay yelkenlerimizi açarız, şişirip tüm dalgaları aşarız. Rüzgar kesilince durmayız, küreklere asılırız. Çek! Haydi yol alalım gel, okyanus bizi bekler. Haydi yol alalım gel, biz denizciler. Haydi Yol alalım gel, okyanus bizi bekler. Haydi yol alalım gel, biz denizciler, biz denizciler.
Ada göründü. Haydi korsanlar, uyanma vakti geldi artık. Herkes yelkenlere. Duydunuz kaptanı, herkes yelkenlere. Hey ho, hey ho, hey ho. Saat yedi ülke. Duydunuz kaptan, saat yedi size. Fırtına geliyor. Herkes yelkenlere. Allah çok büyük bir fırtına bu. Önce tayfalar sonra da tayfalar. Gemiye sok kaptanlar kaptanı. Hayır, kaptan değil kaptan, hadi biz atlayalım. İmdat, boğuluyorum. Boğuluyorum burada. Kurtar beni, beni beni beni. Canım canım yaptım. Açın açın açın. Bütün denizler beni.
Oceans of fun, we're playing in the sun. Oceans of fun, we're swimming till the day is done. Oceans of fun, it's one for all and all for one. 'Cause in the beautiful big blue sea, it's oceans of fun. Every little fish has a main ambition. One simple little wish is just to splash and swish. Everybody grins, dancing on their fins. So come on in and give it a spin and let the fun begin. Oceans of fun, we're playing in the sun. Oceans of fun, we're swimming till the day is done. Oceans of fun, it's one for all and all for one. 'Cause in the beautiful big blue sea, it's oceans of fun. Out here in the sea, everything is free. There's no admission fee in our ocean family. Swimming when it's light, swimming when it's night. In our ocean park, it's never too cold. Come Unless we see a shark. Oceans of fun, we're playing in the sun. Oceans of fun, we're swimming till the day is done. Oceans of fun, it's one for all and all for one. 'Cause out in the beautiful deep blue sea, it's oceans of fun. Yes, out in the beautiful big blue sea, it's oceans of fun.
Saçımı da kız kadar simsiyah olmuş.
Ne kadar da çirkin olmuşsun.
Asıl siz kendinize bakın. Çabuk kaçalım artık buradan. Yoksa birazdan boğulacağız.
Nereye kaçıyoruz? Önce şu gemiye gidip bir bakalım. Doğru söylüyor. Gemide yardıma ihtiyacı olanlar olabilir.
Evet, belki de küçük bir prens olabilir.
Saçmalama, o masallarda oluyor bir kere.
Amma da büyük bir gemiymiş.
Korsanların gemisi Titanic.
Korsan mı? Korsanlardan nefret ederim.
Niye?
Çünkü korsanlar kendilerinin başkasını dinlemezler de ondan. Geminin iç, içinde hiç kimse yok.
Bakın gemide bunu buldum. O da ne?
Sihirli bir kutu galiba.
Belki içinden çok güzel hediyeler çıkar. Benim o! Hayır, benim o! Kutudan sesler geliyor.
Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu pek çokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Pireler berber iken, develer tellal iken. Ben annemin beşiğini
Tıngır mıngır sallar iken.
İnsanoğlunun doğayı günümüzden daha çok sevdiği zamanlarda, uzaklarda, çok uzaklarda, okyanusun tam ortasındaki mercan adasında bir balık yaşıyordu. Ancak hiç de sıradan bir balık değildi o. Tüm okyanustaki balıkların en güzeliydi. Gökkuşağı rengindeki pullu giysisi pırıl pırıl parlıyordu.
Oh, everybody, get your feet muddy, shake your hands and start up the dance. If you attack me, it's more exciting when you two do take a chance.
Gökkuşağı balığın adını yedi renkten almıştı. Koyu mavi, açık mavi, kırmızı, turuncu, mor, sarı, yeşil.
Put your hands up over your head, point them at the sky. Bend your knees and take a deep breath. Jump on in and dive. Swim to the left, swim to the right. Blow out some bubbles, hold yourself tight. Get your feet muddy, 'cause here it's alright. At the bottom of the down below. Swim to the left, swim to the right. Blow out some bubbles, hold yourself tight. Get your feet muddy, 'cause here it's alright. At the bottom of the down below.
Ancak Mercan Adası'nda başka balık türleri ve deniz canlıları da vardı. Ancak kibirli ve kendini beğenmiş gökkuşağı balığı onların dediklerini hiç dinlemiyor.
When I see you too good to be true, like you were made to move in time. Don't stop to wonder, join me down under. Come on in, the water is fine.
Onlarla arkadaşlık yapmıyor ve pullarını ışıldata ışıldata süzülerek yanlarından geçip gidiyordu.
Put your hands up over your head, point them at the sky. Bend your knees and take a deep breath. Jump on in and dive. Swim to the left, swim to the right. Blow out some bubbles, hold yourself tight. Get your feet muddy, 'cause here it's alright. At the bottom of the down below. Swim to the left, swim to the right. Blow out some bubbles, hold yourself tight. Get your feet muddy, 'cause here it's alright. At the bottom of the down below.
Derken bir küçük balık, yani hamsi balığı, gökkuşağı balığının yanına gelir ve ona şöyle der.
Uy, gökkuşağı balığı, hadi gel horon tepelim. Uy, uşağım, pullarından birini bana versene. Ne? Pullarımdan birini size mi vereceğim? Fışık, hadi uşaklar çekin gidin buralardan.
Hamsi balıkları bu olaydan sonra çok üzülmüşler ve hemen diğerlerinin yanına giderek başlarından geçenleri diğer balık arkadaşlarına anlatmışlar. Öbür balıklar da gökkuşağı balığına çok kızmışlar ve hemen bir toplantı yaparak plan kurmaya başlamışlar. Balıkların planı şuymuş: gökkuşağı balığı onların yanına geldiğinde hepsi ona aynı anda sırtını döneceklermiş.
Hiç kimse görüp de hayran olmadıktan sonra gökkuşağı balığının güzelliğinin, hoş pırıltılı pullarının ona ne yararı vardır ki? Artık o okyanusların en güzel balığı değil, okyanusların en yalnız balığıydı. Çünkü kendini beğenmişliği yüzünden hiç arkadaşı kalmamıştı. Oyun oynayacak arkadaşı kalmayan gökkuşağı balığı günün birinde deniz yıldızlarını içini dökmeye karar verir.
Seviyorum yani gerçekten emek var. Var mı profesyonel bir destek? Kendin mi çalışıyorsun?
Yok, yok, ben çalışıyorum.
Oo, sanat gibi işin ya. Bravo.
Müzikal yaptım değil mi?
Hmm.
Hollywood müzikal yaptım diyorum.
Şöyle bir iki resim alıyorlar değil mi?
Deniz yıldızı,
Aldık aldık,
Güzel.
deniz
kendisi aldı.
Bu iki resim hem çok
yıldızı, parlayan bir ışık.
Yani bence bu gösteriyi önümüzdeki sene düzenli şey yapalım.
Deniz altında büyülü bir dünya.
Ücret bile alabiliriz çocuklardan izleme. Ya ben öyle düşündüm. Ben de düşündüm. Kitap yazıyoruz ya.
Mercanlar arasında oynar minik yıldız. Renkler ışıl ışıl, her yer bir kıvılcım.
Bunların efsanesi de
Deniz yıldızı, deniz yıldızı, yüzer durur sakin.
Pembeli, sarılı, mavili. Bize de bir şey desene işte.
Parlak ve sevimli, güler yüzlü arkadaş.
Koreografları kendi yaptı yani.
Dalgalara karışır renkli balıklar.
Evet, yani Farklı farklı.
Küçük yıldız parıldar, denizde bir masal.
Mesela şu arkadaki pulları ortaya sandalye Bence bunu birkaç yerde bu gösteriyi yapmamız lazım. Olabilir.
Deniz yıldızı, deniz yıldızı, parlayan bir ışık. Deniz altında büyülü bir dünya.
Ne biliyorsun? Bu çocuklarda üç tanesi kaynaştırma şu anda dans Tamam, üç tane kaynaştırma.
Mercanlar arasında oynar minik yıldız.
Kaynaştırmaları burada kazanıyorsun herhalde, değil mi?
Renkler ışıl ışıl, her yer bir kıvılcım.
Evet, evli öğrencilerim. Ortada
Deniz yıldızı, deniz yıldızı, yüzer durur sakin.
Aslında çocuklara kendini değerli hissettireceği, ifade edebileceği bir ortam. Ee, onun o enerjisini de tatmin oluyor.
Hoş geldin canım. Ne oldu sana böyle? Neden böyle üzgünsün?
Çok mutluyum.
Bize anlatmak ister misin?
Çok profesyonel.
Senin gibi güzel bir balık kim üzdü böyle?
Hmm.
Güzel
Destek aldın mı?
Yok.
olmasına güzelim ama neden hiç kimse beni
Destek aldın mı? Bir daha sorayım.
Yok, almadım.
sevmiyor?
Hayır, almadım.
İtiraf et.
Vallahi almadım.
Evet, mağaraya git.
Güzel çalışması bundan destek
Güzel.
Oradaki ahtapotu bul. O belki sana yardımcı olabilir.
Gökkuşağı balığı deniz yıldızlarının söylediği mağarayı zar zor bulmuş. Mağaraya geldiğinde içerisi kapkaranlıkmış. Önünü zor zor görebiliyormuş. Birdenbire karşısında sekiz kollu bir ahtapot görmüş.
Ben de seni bekliyordum. Dalgalar bana öykünü anlattı. Şimdi bak, beni çok iyi dinle. Eğer pullarını arkadaşlarınla paylaşırsan çok mutlu olacaksın. Eğer ki paylaşmazsan okyanusun en mutsuz balığı Sen olacaksın.
Ama nasıl olur? Pullarım olmadan nasıl mutlu olabilirim ki?
İşte bu sırada ton balığı gökkuşağı balığının yanına gelir ve ona şöyle der.
Selam, ben de Adrenalius. Ben de Donkinos. Ve ben de Malinos. Bizim pullarımız parlak olmadığı için kimse bize dikkat etmiyor. Renklerimiz çok soluk diye diğer balıklar bizi fark etmiyor bile. Eğer biraz parlak pullarımız olsa biz de ışıldayabiliriz.
Gökkuşağı balığı düşündü, taşındı ve en sonunda giysisindeki en parlak pulu kopararak ve ton balıklarını armağan etti.
Ama lütfen siz de yeni pullarınıza dikkat edin.
Teşekkür ederiz. Sen çok cici bir balıksın. Yaşasın.
Tabii ki de güzeldi. Çok Ne kadar sahada?
Beş altı dakika
Galiba gitme diyorlar.
Ha,
Gideceğim değil mi?
Ha,
Şu anda
Olmasa da
Ha.
Geldim, gördüm. Sana hayranlığım bir kat daha arttı. Heyecandan gülemiyorlar. Bak bak şuna bak. Köpek balığı Temu'dan geldi. Anası Temu'dan aldı.
Gökkuşağı balığı bir tuhaf olmuştu. Acaba doğru mu yapmıştı? Ne de olsa küçücük bir pul diye düşündü içinden. İşte bu sırada okyanustaki diğer balıklar geldiler ve ondan güzel pullarını istemeye başladılar. Ve gökkuşağı balığı büyük bir sevinçle pullarını dağıtmaya başladı.
Artık okyanusun en güzel balığı değildi. Ama bundan sonra belki de okyanusun en mutlu balığı olacaktı. Kim bilebilirdi ki bunu? İşte böyle hikayemiz sona eriyor çocuklar. Sizce gökkuşağı balığı ne kazandı, ne kaybetti? Bu kaseti dinleyen herkes akşam uykuya dalmadan önce bu hikaye üzerine biraz düşünsün derim.
Yazık. Sihirli kutumuzun pili bitti galiba. Ne kadar güzel bir hikayeydi. Ben bu kadar çok beğendim kızlar. Ben de bu hikayeden bir ders çıkarttım.
Nasıl bir dersmiş söyle bakalım.
Bence biz de bu kutuyu paylaşalım.
Kabul ediyoruz.
Hey deniz kızları, buralarda balık gemisi gördünüz mü?
Evet gördük, yoksa bizim güzel denizimizi kirleten gemi sizin mi? Evet, olmuş ki günlerdir arıyoruz gidiyoruz. Demek sizin ha? Demek sizin ha? Tüm balıkların, çocukların ve deniz kızlarının dikkatine. İkinci bir emre kadar doğayı kirletmek yasaklanmıştır. Ve bundan böyle doğayı kirletenlere gereken cevap verilecektir. Herkes çengeneyi hemen denizimizden dışarı atsın.
Bu benim mutluluk şarkım. Bütün gün söylemek tarzım. Birlikte söylemek için sözleri öğrenmen lazım. Mutlu, mutlu, mutlu. Mutlu, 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 mutlu. Mutlu, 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 mutlu. Mutlu, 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 mutlu. Bu benim mutluluk şarkım. Bütün gün söylemek tarzım. Birlikte söylemek için sözleri öğrenmen lazım. Mutlu, mutlu, mutlu. Mutlu, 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 mutlu. Mutlu, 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 mutlu. Mutlu, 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 mutlu. Bu benim mutluluk şarkım. Bütün gün söylemek tarzım. Birlikte söylemek için sözleri öğrenmen lazım.
Mutlu, mutlu, mutlu. Mutlu, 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 mutlu.
Evet. Evet, değerli misafirler, değerli velilerim, ee, Işın Hocam, bu, bu gösteriyi hangi kelimeyle anlatalım? Harikaydı, süperdi, muhteşemdi, <laughs> mükemmeldi. Evet. Çocuklar, Barış Manço'nun hani adam olacak çocukları adam olmuş, büyümüşler.
Evet, evet.
Kendilerini çok güzel ifade edebildiler. Bize dostluğu, kardeşliği, paylaşmayı, çevre düzenini, çevreyi korumayı öğrettiler biraz önce.
Evet.
Hocam emeğinize sağlık. Sizi tebrik ediyorum. Yavrularım sizi tebrik ediyorum.
Çocuklarımın güzelliği.
Gözlerinizden öperim. Muhteşemdi. Harikasınız.
Değerli velilerim, ee, çok teşekkürler. Sizin özveriniz de var bunda. Çok büyük katkısı var. Sağ olun. Ee, çocuklarım çok ayrı bir yetenek zaten. Yani o, ona bir şey söyleyemeyeceğim. Ee, bir kere daha alkışlar mıyım çocuklarımı? Onlar, onlar gerçekten büyük emek verdiler. Büyük çaba sarf ettiler. Ee, kah üzüldük, kah güldük beraber. Ee, ama sanıyorum güzel bir iş çıkardık. Elif Hanım'a, Gülden Hanım'a, Hülya Hanım'a. Çok teşekkürler Müdür Bey. Sağ olun.
Tebrik ediyorum hocam.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Başarılarınız devamını dilerim.
Sağ olun.
Daim olsun inşallah.
Hadi bakalım. Müsaade isteyelim mi artık?
Evet, evet.
Hadi.
Evet. Evet.
Hadi yavrular. Gözlerinizden öpüyorum.